Merhaba arkadaşlar. Bugün size telefondan kredi kartı ile internet vergi dairesine girmeden hızlıca MTV sorgulama ve ceza sorgulamayı göstereceğim. Ayrıca kredi kartı ile şifresiz bir şekilde MTV nasıl ödenir, trafik cezası nasıl ödenir onu göstereceğim. İlk önce telefonumuzdan Google'a girip arkadaşlar MTV GİB yazıyoruz ve gelen sayfada reklam olan değil ikincisine tıklıyoruz. Burada interaktif vergi dairesi diyor. Bunu kapatalım. Ve burada kullanıcı adı, giriş, TC kimlik, şifre ve güvenlik kodu diyor. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Buna gerek yok. Aşağıya doğru geldiğimizde hızlı ödeme diyor. Hızlı ödemede MTV ve trafik para cezası ödemesi, tescilli borç, belge numarası ile ödeme, harç ve değerli kağıt bedeli, referans numarası ile ödeme, yabancılar için ödeme diyor. Biz en baştaki MTV ve trafik para cezası ödeme kısmına tıklıyoruz. Ve buraya gelen kısımda buna şunu dikkat edelim. 2 ile 23.45 saatler arasında banka ile ödeyebilirsiniz diyor. Onun dışında 02 ve 23.45 saatler arasında ödeme yapabiliyorsunuz. Onun dışında ödeme yapamazsınız. Gün içinde ödersiniz zaten 12'ye kadar. Plakayı bitişik girmeliyiz. Özel plaka ve şirket adını bunu zaten tıklayacaksınız. Yabancı plakayla sorgulama yapmak istiyorsanız yukarıdaki tıka tıklayacaksınız. Bizim bir onunla işimiz yok. Biz şimdi TC kimliğimizi girelim. Plakayı gireceğiz. Plakayı büyük harflerle ve bitişik gireceksiniz arkadaşlar. Yoksa kabul etmiyor. Ayrı bırakırsanız. Özel plaka mı? Hayır. Burada güvenlik kodu var. Güvenlik kodunu da büyük harflerle gireceksiniz. Buna dikkat edelim. Sorgula diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sayfada mükellef bilgisi, motorlu taşıtlar vergisi, ceza bilgileri, tahsilat bilgisi, beyanlı trafik cezası ödeme diyor. Bunlara bakalım. Biz şimdi MTV'ye bakıyoruz ve gördüğünüz gibi MTV burada çıktı arkadaşlar. İsterseniz buradan ceza bilgilerini de sorgulayıp <clears throat> benim trafik cezası borcum yokmuş. Gerçi E-Devlet'e girdiğim zaman görünüyor.
Burada borç olmadığı için burada bir şey göstermeyeceğim. Motorlu taşıtlar vergisini tıklıyoruz. Ya da trafik cezası ödeyeceksiniz, o da aynı. Oraya tıklayacaksınız. Burada hangisini ödeyeceksiniz, hangi cezayı ya da hangi vergiyi ödeyeceksiniz, buna tıklıyorsunuz. Seçiniz diyor. Toplam borç miktarı burada geliyor arkadaşlar. 629 lira. Daha sonra şu ortadaki öde tuşuna tıklıyoruz. İkinci MTV taksidi diyor. Ben size göstermek için yapacağım bunu. Ödemeye devam etmek istiyor musunuz? Evet diyorsunuz. Ve ödeme ekranı geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödenecek tutar biz tıkladığımız için 629 lira. Burada da 629 lira geliyor. Maşallah vergilerde bu arada. Daha sonra kart türü diyor. <clears throat> Buna bir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik algılayacak. Kart numarası gireceksiniz. Tabi tıklarsa. Evet, tıklamıyor. Yani buraya arkadaşlar kart numarası gireceksiniz. Kart sahibi isim soy isim yazacaksınız. Yani başkasının kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Son geçerliliği yazacaksınız. Güvenlik kodunu gireceksiniz. O geldi, evet, burada yazalım. Klavye gelmiyor. Burada gördüğünüz gibi otomatik algıladı. Maksimum kart diye. Burada kime aitti onu yazıyorsunuz, ismini. Daha sonra geçerlilik süresini giriyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik kodunu giriyorsunuz. Ve burada başka yapacağınız işlem yok. Öde dediğiniz zaman size kod gelebilir. O kodu da girip bir şekilde kredi kartı ile MTV borcunu ya da trafik cezasını ödemiş oluyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.